Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda bir salcano efes tanıtımı yapayım dedim sizlere ve bisikletin satışını aldım ve şu anda Letgo'ya yükledim tekrardan ve tekrar satacağım hemen. Fiyatı 100 TL arkadaşlar. 100 TL nasıl olabilir derseniz şöyle ben size ufak tefek şeyleri göstereyim. Bakın burada yırtık var. Arka jant komple değişmiş, freni yok. Orijinal jant değil, orijinal lastik de değil. Hafif böyle lekeler falan var ama tozlu bayağı. Ön teker de böyle %40 %50 civarı ama bu diski zaten bu olması çok iyi. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bisikletin sıfırı yani 1300-1500 arası olmuş artık. Tabii bu hasarlı yani. Bakın vites kolları falan yıpranmış. Fren kablosu yok çünkü dediğim gibi arka jant değişmiş komple, herhalde kaza yapmış. Arka vitesi, arka attırıcısının markası Sunrun arkadaşlar. Bir de koruması var yanında. Pedal falan var. <laughs> Pedal var. Şu zincir koruması eksik. Bu çalışıyor ama alan arkadaş yani yaparsa daha iyi olur. Şurası çünkü somunla tutturmuşlar. Bisiklet bu şekilde 100 TL'ye aldık. 280 TL'ye anlaşmıştım ilk başta ama şu vites kolu çalışmıyor arkadaşlar, bakın. Hadi geri atıyor ama rahmetli olmuş. O yüzden bunu değiştireceğiz. Kapalı yerdeyim çünkü sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Dışarı çıkmak istemedim. Bahçe var ama bahçede kalabalıktı. Bakın şöyle bir motul yazmışlar. Ben size bisikleti göstereyim. Bisikleti dediğim gibi 100 TL'ye aldık. Hemen ben 300 liradan koydum. Normalde yani bu bisikletin ederi sağlam olsa yani 500'e 800 arasıdır ikinci el olarak. Ben 300'e koydum. Birisi yazdı 280, ne bileyim biri 200 yazdı, biri 250 yazdı. Ben de 280 verenle anlaştım. Şu anda yolda geliyor. Sonradan baktım bu vites kolları çalışmıyor arkadaşlar. Dedim ki kardeşim vites kolları çalışmıyor, gel buraya istersen yine gel ama kollar çalışmıyor, fiyattan düşeriz dedim. Şimdi arkadaş gelecek. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Herhalde bir 30 TL kırarım. Yani 30 TL kırarız, 150 lira. Sonuçta kâr kârdır. Şimdi bir de arkadaş gelince orada bisikleti çekerim.
Bakın şurada paslar var. Yani bu bisiklet öyle fiyat arkadaşlar. 100 liraya emin olun şu tekeri alamazsınız. Yani jantla disk falan. Süspansiyon <laughs> yani imkansız bir şey. Çünkü parçalar çok pahalı. Şu gövdeyi almak isteseniz belki 200-300 derler. Yani her şey pahalı parça olarak ama işte düşüyor bazen böyle Letgo'da. Az sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisikleti sattık. Sattığım kişi de bisikleti satıyor şu anda. İlk başta 700-800 lira civarlarına koymuştu, satamadı. Şimdi o da düşürdü fiyatı, zaten bisiklet o kadar etmez. Bisiklet sattık arkadaşlar, 150 TL bir gelir elde ettik.